Selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Evet, bana bu videoda ne var?
Şeker pancarı var. Şeker pancarlı fasulyeyle katacağım, tatlı yapacağım.
Şimdiden kolay gelsin.
Sağ olasın, teşekkür ederim. Güle güle yemek nasip etsin. Bakalım yani köyde çok yapıyorduk da burada yapabilecek miyiz? Bu şeker pancarı. Köyden geldi, Allah razı olsun. Sipariş aman diyemedim. Sipariş verdim, geldi. 2 tane olsun yeter dedim. Eskiden bizim çok oluyordu bundan Badere'de oğlum. Küçük tüp gibi pancarımız oluyordu. İşte bir bu iyisi bak. Görüyor musun? Işığı yakayım mı? Görünüyor mu?
Gerek yok.
Görünüyor mu?
Görünüyor.
Bunu ben şimdi soyacağım. İnce ince doğrayacağım. Suyun içine koyacağım. Ondan sonra iyice pişecek. Gayet ince yapacağım ama ince kıyacağım. Satırına kıyacağım ben bunu. Bütün pişi dedi. Bütün de güzel oluyor. Düdüklü de pişireceğim de. 5-6 tane olacak düdüklü de pişirirsem. Bütün de seviyorlar. Sen yemedin mi bunun bütününü?
Hiç hatırlamıyorum ki.
Yediğin de farkında değilsin.
Olabilir.
İşte bak, 2 senede bir yersen böyle oluyor oğlum, bilmiyoruz. Her sene yersen biliyorsun işte. Ha tamam dersin. Eskiden çok yapıyorduk. Pancar şeymiş, düzgün değilmiş. Pancarı suyun içine koymasam kapkara oluyor. Ya her şeyin bir şeyi var tatlısı. Pirincin tatlı yapıyorum, pirinçten. Pancardan tatlı yapıyorum. Bunun turşusu da olur aslında da. Çok olacak. Bunu böyle. Yıkadım pancarı bak. Pancarları soydum, yıkadım bak, görüyor musun? Ha. Yıkadım böyle. Doğradıktan sonra yıkamayacaksın oldu.
Işığı yakayım mı?
Gerek yok ya.
Daha hiç videomuz yok. Bundan. İri dersen ağır pişer pancar çünkü ben yarıştırmam lazım. Eskiden sofranın üstünde de kesiyordum. Köydeki yaslağacın üstünde. Bak görüyor musun? Hı. Vallahi tatlı görüyor musun? Hı. Şeker pancarı desin, şeker pancarı oldu.
Şeker katacağım mı?
İşte bundan köyde pancar katacağım, az şeker katacağım. Şeker katmadan olmaz. Köyde çok ekiyordular millet. Hem parasını alıyorlardı. Senede iki sefer filan şekerini alıyorlardı. 50 kiloluk çuvallarına. Yumuşadı pancar kaç gündür. Suyu koyacağım. Ondan sonra bir de bu sofra bezi temiz ha. İçinden mecbur alacağım ben bunları. Zayi etmeyeceğim.
Ondan sonra bu da pancar tatlısı işte. Şöyle tahta olaydı büyük. Kenarlarına dökülmezdi. Bu bir şey olsun. Bunu koyacağım bak. Bunu koyacağım. Habire bir şey koyacağım.
Kaynar suya.
Kaynar suya koyuyorum. Kaynar suya koyacağım. Habire bir şey olsun altında. Onu da yapacağız. Yani bu zaten yıkadıkça ama doğradıkça sonra yıkanmaz oldu. Tertemiz yıkadım nasıl olsa. Bıçağın gücü yetmiyor.
Altında meşe odunu yok ki. Tüpüne pişirdiğinden ince yapıyorum. Bu son gayrı. Bu kaynasın. Tamam, pancarın işi bu kadar. Pancar pişmesi kaldı. Pancarın işi bu kadar. Biraz pişince ondan sonra da şeye katacağım. Fasulye katacağım. Bu biraz pişsin. Tamam. Şöyle kıyı kaşık. Tamam oğlum. Ha, bu kadar. Bu pişince fasulye katacağım ondan sonra.
Tamam.
Tamam mı? Oldu. Pancar bu kadar pişti oğlum. İyice yemiş. Bu da haşlanmış fasulye. Bunun ikisini katacağım birbirine. Buyur mu?
Koy.
Barbunya olsa biraz daha kırmızı ederdi. Bu kırmızı etmez ya. Hepsini koyacağım bu iş. Bu ayrı pişmesi kaldı. Biraz daha pişsin, ondan sonra şu şekeri katacağım.
Tatlı istemiyoruz maalesef ki. Bu kadar şeker katacağım. Tamam mı? Yok, gözüme az gözüktü. Şunu da katacağım. Bir de pişmiş halini göreceğim. Dur. Şekerine bakacağım. Vallahi güzel. Güzel. Deden tatsız der sadece. Eğer tatsız derse biraz daha ilave yaparım. Tamam.
Tamam.
Bu da böyle bir şeydi.
Kaç dakikaya pişer?
Yarım saate kadar pişer bu.
Ondan sonra hazır mı?
Taşıyor, köpürüyor ya pancarı. Hazır. Soğuduruz, ondan tadına bakarız.
Tamam.
Bu kadar. Bir de pişmiş hali, tam pişmiş halini göstereceğim. Pancarı soydum. Yıkadım. Ondan sonra kıydım. Kıydıktan sonra yıkamadım oğlum. Hani şeker pancarı ya tatlı ya. Tadı gitmesin diye. Ondan sonra kaynar suya koydum. Fazla haşlanmış fasulye biraz pişirdim. Pancarı. Ondan sonra haşlanmış fasulyeyi de üstüne koydum. İşte normal pişene kadar beklettim. Pişeceği sıra bir büyük bir bardak şeker kattım. Baktım barbunya daha güzel olurdu da barbunya olmadığı için beyaz fasulye, ikisi de beyaz olduğu için şeker atmadı. Ben de bir kepçe şey koydum. Normal üzüm pekmezi koydum. Ondan açık bir rengini güzelleşti. Koyu renk oldu. Bu kadar işte. Afiyet olsun. Yemesi kaldı. Kaseler arka çekiyor mu?
Çekiyorum.
İşte bitmiş hali bu. Şekerine ama şekerli pancarıyla fasulye. Başka bir şey yok. Şekeri. Ayrıca şeker var içinde. Kastamonu diliyle bu aslında ayrı bir şey vardır da ben o kelimeyi kullanmadım. Ayrı bir adı vardır bunun da. Onu kullanmak istemedim yani. Tamam. Belki yemeyiz onu da. Ha işte. Şeker pancarıyla fasulye tatlısı bu işte. Bu kadar. Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, bitti. Bana ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Hep beraber yiyelim.
Amin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.